Herkese merhabalar. Bugün sizlere Pimapen üzerinde plise perdenin montajı ile alakalı kısa bir video paylaşacağız. 3 farklı montaj şeklimiz var. Bunlardan birincisi klasik sistem demiş olduğumuz anahtarlı kilitli sistem. Bunda 4 farklı noktaya kilitler takılarak montajı bu şekilde gerçekleşiyor. İkinci bir sistem portraylı demiş olduğumuz yeni çıkan bir sistem. Bunda Pimapen'in üst kısmına ve alt kısmına yeterli sayıda portray atarak bu demirler portray üzerine oturtuluyor. Daha sonra plise perdenin kenarında ipin üzerine bağlı olan kilitler kenar kısımlarından içeri girerek montaj bu şekilde sağlanıyor. Diğer bir yöntem ise yapışkanlı yaylı sistem. Yapışkanlı yaylı sistem bu da yeni geliştirilen bir sistem. Plise perde cam balkonlarda kullanılmadığı için bu bahsetmiş olduğum sistemden bahsediyorum. İç mekanda pimapen üzerinde kullanılacağı için yapışkanı sökülerek pimapenin üstüne yapıştırılıyor şu şekilde. Yapıştırıldıktan sonra şu şekilde plise perdenin üzerinde yay bulunmakta. Bunun üzerinde bulunan kanaldan üst kısma geçirip birazdan videoda paylaşacağım nasıl yapıldığıyla alakalı. Aynı sistemi alt tarafa da uygulayıp yaylar gergin bir şekilde kullanıma hazır hale geliyor. İç mekanda kullanılacağı için ve pimapen üzerinde kullanılacağı için yapışkanlı sistem normal şartlarda tavsiye etmemize rağmen iç mekanda kullanımı uygundur. Bunun bilgisini vereyim. Dayanıklı ve uzun ömürlüdür. Çok fazla ısıya maruz kaldığı zaman yapışkanlarında atma olabilir ama PVC ve pimapen üzerinde kullanılacağı için uzun ömürlü kullanım imkanına sahiptir efendim. Bahsedeceğim kısa bilgi bu şekilde. Birazdan sizlere portre ile alakalı, portraylı sistemle alakalı montaj videosunu paylaşacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, portraylı sistemde montaj şekline geçtik şu anda. Bahsetmiş olduğum gibi portray ayaklarımız bunlar. Bunları pimapenin üst kısmına veya ölçüyü iç kısımdan aldıysanız iç kısmına da takabilirsiniz. Biz ölçümüzü dış kısımdan dış kısma aldığımız için dış kısma gelecek şekilde şu şekilde montajını yapacağız. Bunun için keçeli bir kalem yardımıyla birlikte öncelikle bir hiza alınız. Referans noktası olarak kendinize şu üst taraftaki çizgiyi baz alabilirsiniz. Biz iki tane portray uygulayacağız ama gönderim seçeneklerimizde bu ölçü için genellikle 3 tane portray gönderimi sağlanacak. Daha sağlıklı bir kullanım sağlanabilmesi adına. Şu şekilde noktalarımızı koyduktan sonra portrayımıza uyumlu vidamız. Matkap ucumuz bu arada dipnot olarak belirtmek istiyorum. PH1 matkap ucu kullanılması gerekiyor. Şu şekilde taktıktan sonra şu kısma tekabül edecek şekilde bu şekilde takıldı. Diğer tarafında montajını sağlayacağım.
Bunu bu şekilde düzeltiyoruz. Daha sonrasında alüminyum profilimizi üstüne takacağız. İlgili alüminyum profili budur. Üst kısımda yuvası vardır. Üst kısmını koyup alt taraftan bastırdığınız zaman bu bu şekilde buraya takılmış olacak. Aynı işlemi üst kısımda da uyguladık. Şu şekilde. Bundan sonraki aşamada montaj çok basit bir şekilde gerçekleşecek. Şu şekilde. Plise perdeler size bu şekilde gelecek. İpliklerini kenardan açıyorsunuz. Bu kısmını. Aynı şekilde bu kısımda açılıyor. Bu kısımdaki ipliğimiz bu. Bunu bir elimize alıyoruz. Karışıklık olmaması için bunu da diğer elimize alıyoruz. İplik fazlalıkları içeride kalacak şekilde şu şekilde kaldırıyoruz. Bunu bu şekilde yuvasının içine tam oturtmayalım ilk başta. Daha sonra bu kısmı da bu şekilde oturttuk. Şu an 0'a 0 geldi. Bu kısmı da aynı şekilde ilerletiyoruz. Çok zorlanırsanız çekiç yardımıyla hafif işlem sağlayabilirsiniz. Şimdi alt kısma geçeceğiz. Alt kısımda önemli olan bir ip ayarı bölümü var. Bunun ip ayarı yapılmış olduğu için bunda ekstradan bir ip ayarı yapmayacağım. Ama görmeniz adına belirteceğim. Şu şekilde bu buradan anahtarlıdır. Şu anahtarı gevşettiğiniz zaman bu buradan açılır. İpliğini uzatarak veya kısaltarak iplik ayarı yapmanız mümkündür. Bunda da aynı bu şekilde iplik kısımları içeri bakacak şekilde yuvasına takıyoruz. Aynı işlemi burası için de uygulayacağız. Şu anda iplik ayarımız çok gergin olmamakla birlikte portraylı sistemde montajı hazır hale getirdik. Bizim almış olduğumuz ölçü iç kısım olmadığı için, dış kısım olduğu için burada dikkat etmemiz gereken nokta portrayın ayaklarını iç kısma değil de direkt üst kısma taktık. Fakat iç kısımdan iç kısma ölçü alınacaksa portraylar şu iç alana takılması gerekiyor. İşlem aynı şekilde burada uygulanması gerekecek. Portraylı sistemde işlem bu kadar. Daha sonradan sökmek isterseniz bunları bu şekilde çekerek yuvasından çıkartabilirsiniz. Bunun dışında bu alüminyum profili de çıkartmak isterseniz şu alt kısımda bir tırnak var. Buna bastırdığınız zaman bu kendisini yuvadan dışarı çıkartıyor şu şekilde. Çok basit ve kullanışlı bir yöntem. Fazlalık ipliklerimizi montajını sağladıktan sonra göstereceğim.
Buradan kesip çıkartabilirsiniz. Kötü bir görüntü olmaması adına önemlidir. Portraylı sistemde montaj şeklimiz budur. Güzel günlerde kullanınız. Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda da size yapışkanlı yaylı sistemden bahsedeceğim. Ürünle birlikte size profil rengine uyumlu alüminyum profil gelecek. Deneme amaçlı olduğu için bunu bu şekilde uyguluyoruz. Antrasit kasaya antrasit renkli bir profil gelecek. Bu profillerin arkasında yapışkan bantlar var. Yapmamız gereken işlem, yapışkan bantlar çift taraflı bant olduğu için bunu bu şekilde ayırıyoruz. Burada önemli nokta, üst tarafta kanal vardır. Alt tarafta herhangi bir kanal bulunmaz. Bu kanal kısımları üste takacak olduğumuz yerde üst kısımda, alta takacak olduğumuz yerde alt kısımda bulunması gerekmektedir. Yaylı kısım, ipli kısım bu alana geçecek. Üst tarafın alüminyum profilini yapıştıracağım. Kenarlarında kapakları vardır bu şekilde. Yapmanız gereken burada önemli hizalamayı yapıp şu şekilde düzgün bir şekilde yapıştırmanız gerekiyor. Bu işlem pimapenin üzerinde uygulandığı için kolay kolay sökülme imkanı bulunmamakta. Şu an ciddi bir baskı uyguluyorum. Herhangi bir şekilde atma, esneme yok. Bu kısım bu şekilde yapıldıktan sonra aynı işlemi alt kısım için de uygulayacağız. Bunda da oyuk kısmı alta gelecek şekilde montajı bu şekilde yapılacak. Sert bir şekilde baskı uyguluyoruz. Ama öncesinde dipnot olarak şunu da belirteyim. Bu yapıştırılacak olan alanı güzel bir bezle beraber silip üzerindeki tozu almanızı tavsiye ederim. Daha uzun ömürlü bir kullanıma sahip olacaktır bu şekilde. Şimdi alt kısımla üst kısmımızın montajı bitti. Size plise perde şu şekilde gelecek.
Yapışkanlı yaylı sistemle size plise perde bu şekilde gelecek. Plise perdenin sol üst kısmından iki ip, sağ üst kısmından iki ip gelip orta noktada yayla beraber birleşiyor. Gördüğünüz gibi yay esnek ve sert bir yay. Bu perdenin camda gergin bir şekilde durmasına neden oluyor. Aynı şekilde sol alt ve sağ alttan gelen iki tane ip de aynı şekilde burada yayla beraber birleşiyor. Montajını yaptıktan sonra eğer bir esneklik varsa bu ip ayarlarını sıklaştırarak veya çok gerginse gevşeterek ayarını bu şekilde yapmamız mümkün. İlk olarak elim avucumuzun içerisine yay kısmını alıp daha sonra plise perdeyi de diğer elimize alıp üst taraftaki alüminyum profilin içine yayı yerleştiriyoruz. Burada görmüş olduğunuz şekilde. Daha sonra aynı şekilde alt tarafta da buluşan boşluk kısmını Gergin bir şekilde yayımızı ipliğiyle beraber bu şekilde oturtuyoruz. Montajı oldukça basit. Bu şekilde montajı sağlandı. Şurada hafif bir gevşeklik var. Bu gevşekliği almak için belirtmiş olduğum gibi ip ayarı yapmamız gerekecek. Yay ayarı. Bunda da işlem çok basit. Şuradaki ipliği açarak şuradaki ipliğin ayarını gevşetiyoruz. Gevşettikten sonra daha fazla iplik alarak şuradan tekrar bir düğüm atacağız. Atmış olduğunuz düğüm 2 adet olursa daha sağlıklı bir kullanım sağlarsınız. Aynı şekilde tekrardan şu kısmı yuvasına oturtuyorum. Gergin bir şekilde şu kısmı da farkındaysanız yayın gerginliğini görebiliyorsunuz ne kadar açıldığını. Bu kısmı da oturtuyoruz. Bu esneklik şu anda ortadan kaybolmuş durumda. İstemiş olduğunuz şekilde isterseniz bir bütün halde yukarı doğru, isterseniz bir bütün halde aşağı doğru indirebilirsiniz. Burada uygulamış olduğumuz profil rengi eloksal, kasa rengi antrasit. Gönderilecek olan ürünlerde kasa rengimiz neyse yapıştırmalı yaylı sistemin kasa rengi de aynı olacak. Bilginiz olsun. Biz ölçümüzü dıştan aldığımız için ürün iç kısımdan devam etmiyor, dış kısımdan devam ediyor. Hiçbir şekilde içeriye ve dışarıya görüntü vermez. Kullanımı oldukça şık ve basit. Yapışkanlı sistem belirtmiş olduğum gibi Pimapen üzerinde oldukça sağlam bir şekilde kullanımınız mümkün. Şimdiden güzel günlerde kullanın efendim. Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda da sizlere normal klasik kilitli sistemle alakalı video paylaşacağım. Bunda ipliklerimizin başlıklarında şu şekilde anahtarlı kilitler mevcut. Bunlarda ip ayarını yapıyoruz. Şurada ufak bir başlığı var. Bu başlık itilerek buradan ip ayarını kısaltma uzatma işlemini yapabiliriz. Bir de bunların karşılıkları var. Pencerenin altına veya iç kısmına yapılıyor. Biz ölçümüzü içten içe aldığımız için, dıştan dışa değil, içten içe aldığımız için şu iç kısmın şu kısmına tekabül eden yere başlığımızı önce bir kalem yardımıyla birer tane nokta koymamız yeterli. Hatta isterseniz noktayı büyütebilirsiniz şu şekilde. Delinecek olan noktalar şunlar. Şu kısma Bunu taktıktan sonra diğer vidamızı da yanına aynı şekilde. Vidalar biraz kısa olduğu için montaj sırasında biraz sizleri zorlayabilir ama şu şekilde. Bunun bir noktası burası, diğer noktası burası, diğer noktası burası ve diğer noktası da burası. 4 noktada bunları taktıktan sonra perdemizin üst noktasının iplerini önce düzenleyip şu şekilde iplik kısımları iç kısma bakacak. Aynı şekilde burada da böyle. Bunu tutup kaldırıyorum. Yapmamız gereken işlem bu kızaklı. Bunu bu şekilde iterek kızağın içine oturtuyoruz. Burada da aynı işlemi uygulayacağız. Bunu iterek kızağın içine oturtuyoruz. Bunlar kızakta kalacak. Daha sonrasında alt kısımda ip kısımları burada kalacak şekilde bu kısımdan kızağa oturtuyoruz. Aynı işlemi buradan da uygulayacağız. İp ayarları size yapılmış bir şekilde gelecek. Eğer bir bolluk varsa belirtmiş olduğumuz gibi oradan ayarı yapmanız mümkün. Bu sistem tül, krep tül. Pimapen'in tam iç noktasından iç noktasına yapılmış bir sistem. Transparan bir özelliği var. Toplu bir şekilde alttan yukarı da kaldırabilirsiniz şu şekilde. İplik fazlalıklarını daha sonrasında makas yardımıyla şu kısımlardan yine birazcık fazlalık kalacak şekilde kesebilirsiniz. Gündüz vakti dıştan içeriği göstermez ama iç kısımdan dış kısmını görmeniz mümkündür. Kilitli sistemin montaj şekli de bu şekilde. Şimdiden güzel günlerde kullanın efendim.